Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bölüm on dört Tepkime Mekanizmaları. Mekanizmalara geçmeden önce molekülariteden bahsedelim biraz. Bir kimyasal tepkimeye giren ve diğerleriyle çarpışma olasılığı bulunan moleküllerin sayısına molekülarite denir. A ürünler şeklinde bir tepkimemiz olsun. Çarpışma olmadan yürüyen tepkimelerin molekülaritesi birdir. Yani buradaki A herhangi bir maddeyle çarpışmayacak, kendisi ayrışacak böyle bir kimyasal tepkime. Buna ünimoleküler tepkime diyoruz. İki aynı ya da ayrı molekülün çarpışmasıyla oluşan tepkimelerin molekülaritesi de ikidir. A artı B ya da iki A şeklinde, bunlara da bimoleküler tepkime diyoruz. üç tane aynı ya da ayrı molekülün çarpışmasıyla oluşan tepkimelerin molekülaritesi de üçtür. A artı B artı C şeklinde termoleküler tepkime denir. Bunlara da fakat üçlü bir yapının, üç tane molekülün çarpışması pek olası değildir. Zaten bu tepkimelerde nadirdir. Şimdi bu tepkimeler tek basamakta gerçekleştiği için bunlara elementer ya da basit tepkime denir. Bu tepkimelerin tepkime hızlarını yazalım. Şimdi ilk tepkimemiz neydi? Ünimoleküler A ürünler şeklindeydi. Bunun tepkime hızı eşittir K çarpı A'nın derişimi şeklinde yazabiliriz. Bir diğeri A artı B ürünler şeklinde. Bunun tepkime hızı da K çarpı A'nın derişimi çarpı B'nin derişimi şeklinde. Bir diğeri iki A ürünler şeklinde. Bunlar da bimolekülerde. Bunun tepkime hızı da K çarpı A'nın karesi şeklinde. Son olarak da üçlüyü de yazalım. A artı B artı C şeklinde bir üç molekül olsun. Bunun da tepkime hızı K çarpı A'nın derişimi, B'nin derişimi, C'nin derişimi. Şimdi burada bir şeye dikkat edelim. A'nın derişiminin birinci kuvvetini aldık. Katsayısı bir. İkinci tepkimede ikisinin de katsayısı bir, yine onların da birinci kuvvetlerini aldık. Üçüncü tepkimemizde iki A dedik. ikiyi buraya üst olarak yazdık. Yine burada da hepsinin katsayılarını üst olarak yazdık. Şimdi biz demiştik ki daha önceden bir kimyasal tepkimenin tepkime hızını yazarken Tepkimedeki stokiyometrik katsayıları kullanmıyoruz demiştik. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bu tepkimeler tek basamakta gerçekleşiyor. Yani bunlar elementer ve basit tepkimeler. Basit tepkimelerde tepkime hızlarını yazarken buradaki e, girenlerin stokiyometrik katsayılarını üst olarak alabiliriz. Bunu unutmayalım. Fakat mekanizmalı bir tepkime ise o zaman bunu yapamıyoruz. Bu yüzden tepkimemizin mekanizmalı mı, basit bir tepkime mi olup olmadığını bilmemiz gerekiyor. Ya da en önemlisi tepkimenin hız ifadesi mutlaka deneysel olarak belirlenmesi gerekiyor. Deneysel olarak belirlenen tepkime e, hız ifadesiyle bizim tepkimemiz uyuşuyorsa zaten basit elementer bir tepkimedir diyoruz. Eğer uyuşmuyorsa da e, bir mekanizmadan oluştuğunu söyleyebiliyoruz. Tepkime mekanizması kimyasal tepkimenin izlediği elementer basamaklardan oluşur. Elementer basamaklar dizisidir. Yani basit tepkimelerin olduğu birden fazla tepkimenin e, hepsi tepkime mekanizmasını oluşturur. Bu basamaklar dizisindeki en yavaş basamak da tepkimenin hızını belirleyen basamaktır. Bir tepkimenin mekanizmasındaki en yavaş basamağı hız tayin basamağı denir. Çünkü tepkimenin hızını belirleyen basamak budur. Şimdi bunu biraz daha ayrıntılı bir şekilde anlatalım. Yavaş adımın ardından hızlı adımın geldiği bir mekanizma olsun. Yani ilk adım yavaş adım, ondan sonra hızlı adımın geldiği bir mekanizma. Tepkimemiz H iki ile I C L'nin bir tepkimesi. I iki ve H C L oluşuyor tepkimede. Bunun deneysel hız denklemi K çarpı H iki çarpı I C L. Katsayılara baktığımız zaman hidrojenin katsayısı bir, I C L'nin katsayısı iki, fakat tepkime hızındaki üstlere baktığımız zaman bire bir. Yani o zaman biz bu tepkimenin elementer bir tepkime olmadığını, aslında bir mekanizmadan oluştuğunu deneysel hız denklemini gördüğümüzde anlıyoruz. Tepkimenin mekanizması bu şekilde. Birinci adımda H iki ile I C L, H I ve H C L'yi oluşturuyor. İkinci adımda H I ve I C L, I iki ve H C L'yi oluşturuyor. Birinci adım yavaş adım, ikinci adım da hızlı adım. Bu iki tepkimeyi toplayalım şimdi. Şunlar birbirlerini götürecek. H iki artı iki tane I C L neyi veriyor? I iki artı iki tane H C L'yi veriyor. Bu iki tepkimenin toplamı mutlaka genel denklemimizi vermek zorunda.
Yani üste bakıyoruz. Bizim şurada bize verilen genel denklemle şu iki mekanizmanın toplamı aynı olmalı. Şimdi bunların tepkime hızlarını yazalım. Yani önce birinci basamak için yazalım. Şöyle birinci basamak için tepkime hızı yazalım. Birinci basamağın hız sabiti K bir olsun. Bunlar elementer basamaklar. Elementer basamaklar olduğu için de e, hız denkleminde konsantrasyonlara üst olarak direkt stokiyometrik katsayıları alabiliriz. Yani H ikinin birinci dereceden kuvveti ve I C L'nin yine birinci dereceden kuvveti. Bu şekilde yazabiliriz. Bu birinci basamak için. İkinci basamak için yazalım. Tepkime hızı eşittir. Onun da e, hız sabitine K iki diyelim. K iki çarpı ikinci basamakta H I'nın derişimiyle birinci kuvvetiyle doğru orantılı ve I C L'nin yine derişiminin birinci kuvvetiyle doğru orantılı. Şimdi şu tepkime mekanizmasına baktığımız zaman H'ı birinci tepkimede oluşmuş, ikinci tepkimede kullanılmış. Bu yüzden biz H I'ya ara ürün diyoruz. H I eşittir ara ürün. Neden ara ürün? Çünkü arada üretilmiş, mekanizmanın aralarında üretilmiş ve sonra da kullanılmış. Girenlerde ve ürünlerde yok. Aynı şekilde tepkime hız denkleminde de yok. O yüzden H'ı ara ürün. Tepkimenin enerji diyagramına bakalım. Enerji diyagramında girenlerin enerjisi ve ürünlerin enerjisi. Girenlerin enerjisi daha büyük, ürünlerin enerjisi daha küçük. Dolayısıyla şuradaki fark, ikisinin arasındaki fark zaten bize bu tepkimenin delta H'ını veriyor. O da negatif bir değer ve biz bu tepkimenin egzotermik bir tepkime olduğunu grafiğe bakarak söyleyebiliyoruz. Enerji diyagramına bakarak söyleyebiliyoruz. Girenler şu şekilde birinci adım, sonra bu şekilde ikinci adım gerçekleşiyor. Şuradaki mesafe birinci adımın aktivasyon enerjisi, şurası da ikinci adımın aktivasyon enerjisi. Birinci adımın aktivasyon enerjisi daha büyük olduğu için birinci adım yavaş adım. İkinci adımın aktivasyon enerjisi daha küçük olduğu için de ikinci adım hızlı adım olarak e, geçiyor. Çünkü bu enerjiye ulaşmak, şu enerjiye ulaşmak buna ulaşmaktan daha zor. O yüzden aktivasyon enerjisinin yüksek olduğu e, adım yavaş adım olmalı.
Şurada bir geçiş halleri var. Şurada ve şurada. Bunlar bu aktivasyon enerjisinin maksimum olduğu tepe noktalarında geçiş halleri var. Bu geçiş halinde bir yapı oluşuyor. O yapıyı da yazalım. Hidrojen H iki, şöyle yazalım. Çekelim oraya. Şimdi hidrojenle hidrojen arasında bir bağ var. Fakat bu bağ artık yavaş yavaş zayıflıyor. Yine aynı şekilde iyotla klor arasında da bir bağ var. Bu bağ da artık zayıflıyor. Bu geçiş halinde H iki'deki ve I C L'deki bağlar kopacak. Dolayısıyla bunlar artık zayıflıyor. Yeni bağlar oluşacak. Bu yeni bağlar kimle kim arasında? H I ile H C L arasında. Oluşan, oluşacak olan yeni bağlar da yavaş yavaş şu şekilde oluşmaya başlıyor. Yani şuradaki bağlar yavaş yavaş kırılıyor. H I ve H C L arasında yavaş yavaş bağlar oluşmaya başlıyor. Bu aslında bir nevi geçiş halinin, yani bir diğer adıyla aktifleşmiş kompleksin, e, oluşturduğu yapı. Burada aktifleşmiş kompleks oluşuyor. Bundan sonra da artık yavaş yavaş ürünlere doğru bir geçiş var. Bu ürünlere geçişte H iki vardı başlangıçta ve I C L vardı. Birinci basamağın sonunda H C L oluştu, H I oluştu ve I C L'den hala bir miktar var. Şimdi ikinci adım başlıyor. İkinci adımda da H I ile I C L arasında bir tepkime gerçekleşecek. Bu tepkimede de yine bir şurada aktifleşmiş kompleks var. Yine burada iki tane I arasında bağ oluşacak. Hidrojenle klor arasında yeni bağ oluşacak ve H I arasındaki I C L arasındaki bağlar zayıflayacak. Sonra bu tepkimenin sonucunda da şuradan gelen H C L, yeni oluşan H C L iki tane H C L'yi oluşturacak ve bir de I iki oluşmuş olacak. Dolayısıyla tepkimenin girenler ve ürünler bölümü de bu şekilde tamamlanmış olacak. Ama arada iki tane basamak var. Tepkimenin hızını belirleyen basamağın yavaş basamak olduğunu söyledik az önce. Bir örnekle açıklayalım bunu. Örneğin birinci adımın, yani yavaş basamağın e, oluş süresi üç saniye olsun. üç saniyede gerçekleşti. İkinci adım çok daha hızlı olacak, hızlı basamak. O da on üzeri eksi on saniyede olsun. üç saniye ile on üzeri eksi on saniyeyi topladığımızda biz bu tepkimenin tamamının süresini buluruz. Toplam süresini buluruz. üç ile üç saniye ile on üzeri eksi on saniyeyi topladığımızda zaten yaklaşık olarak yine üç saniye elde edeceğiz. Bu yüzden tepkime e, hızını belirleyen basamak yavaş basamaktır. Süreyi de belirleyen basamak yavaş basamaktır. O zaman şöyle diyebiliriz. Şurada bulduğumuz tepkime hızı ifadesi aslında bizim birinci basamak için söylüyorum. Birinci basamağın tepkime hızı ifadesi, düzeltelim. Genel basamağımızın tepkime hız ifadesine eşit olmalı. Zaten burada da onu görüyoruz.
Son bir not olarak da diyelim ki o zaman birinci basamağın tepkime hız ifadesiyle genel denklemin tepkime hız ifadesi aynı ise genel denklemdeki K ile birinci basamaktaki K bir de birbirine eşit olmalı. Şimdi dedik ki H I ara ürün ve şurada da bir aktifleşmiş kompleks var. Bu ikisi arasında ufak farklar var. Onu da bir netleştirip videomuzu bitirelim. Aktifleşmiş kompleks yapısı anlık oluşur. Kısa sürelidir ve izole edilemez. Bağlar kısmen oluşmuştur. Yani henüz daha tam olarak iki tane H arasındaki bağ ve I C L arasındaki bağ tam olarak kopmamıştır. H I ile H C L arasındaki bağlar da yavaş yavaş oluşuyordur. Dolayısıyla ba- bağlar daha kısmen oluşmuştur. Net bağlar oluşmamıştır. Fakat ara ürün dediğimiz yapı H I yani kararlıdır. Bağlar tam olarak oluşmuştur ve ara madde bazen izole edilebilir. Bu da e, tepkime de gerçekleşen geçiş hali ile ara ürün arasındaki farklar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.